İYİ Parti Samsun üçüncü olan kongresinde yeniden il başkanı seçilen Hasan Aksoy mazbatasını aldı. Konuya ilişkin açıklama yapan Aksoy şu ifadeleri kullandı. Partimizin Samsun üçüncü olan kongresini yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi günü çok kıymetli Genel Başkanım Meral Akşener'in de katılımı ile gerçekleştirdik. Yol arkadaşım Sayın Önder Fatih Şenol ile yarıştığımız kongremizde delegelerimiz istikrardan yana bir tutum sergiledi ve göreve devam etmemiz için bizi tercih etti. Her fırsatta söylediğim, bizim kongrelerimizin kazananı İYİ Parti'dir. Kongreler daha iyisini yapma iddiasıdır. Ben varsam var, yoksam yok düşüncesi sonucunda ülkemizin geldiği durum ortadadır. Ben ve yönetimim tek amacı hep birlikte önce Samsun'da sonra ülke genelinde partimizi iktidara taşımaktır. O nedenle mazbatamızı aldığımız bugünden itibaren sahalarda çok daha aktif olacağız. İYİ Parti kültürünü benimsemiş herkes bu partide söz sahibidir. Maddi manevi her türlü desteği de İYİ Parti için verecektir. Genel seçim çalışmalarımız bugün itibariyle başlamıştır. Samsun'u en iyi şekilde temsil edecek aday listeleri başta olmak üzere sandık güvenliği eğitimlerimiz tüm takvimini süratle ve yoğun katılımlarla hayata geçireceğiz. Teşkilatlarımız bu seçimin öneminin farkındadır. İYİ Parti her geçen gün artan üye sayısı ile gücünü sandığa yansıtacaktır. Ben değil, biz varız ve artık birlikte çok daha güçlüyüz. Rakiplerimizden farkımız da biz iyilikle yarışacağız. Koşullar ne olursa olsun sahalarda iyiliğin, güzelliğin, refah ve huzurun savunucusu olacağız. Beklenen, özlenen, adil, liyakatli, güvenli bir iktidar için az kaldı dedi.